İlçemize hoş geldin kardeşim. Seni bir tanıyalım önce.
Hoş bulduk, merhaba. İsmim Bilal. Şifalı adam otu kökü satarım. yirmi yıldır sadece bu bitkiyi satarım. Doktorun beceremediğini becerir. Özellikle diz ağrısı, kireçleme, sıvı kaybı, menisküs yırtığı, bel fıtığı, boyun fıtığı, migren ağrısında süperdir. Bunun içini böyle bıçakla kazıyoruz.
Evet.
Krem gibi çıkartıp ağrıyan yerimize bir parça sürüyoruz. Şöyle bir parça.
Benim şimdi şuram ağrıyor mesela, geçirir mi?
Sürdüğümüz yeri yakar.
Şu
Evet, bence geçirir.
Bir
bölgede ağrı var abi.
Bence geçirir.
Getir abi.
Sürüyoruz. Böyle bunlar basit ağrı. Çok daha zorunu istiyor.
Şimdi şu, şu bölge abi. Bilek.
Kireçleme olsun, sıvı kaybı olsun.
Şurada da var abi bak.
Doktora gittiniz mi?
Yok, bunun için gitmedim. Henüz iki üç gün oldu böyle.
Evet, çok basit olacak. Şimdi bir sürüşte geçecek. Evet.
Bakalım. Hakikaten geçecek mi?
Böyle sürüyoruz, uyguluyoruz. beş dakika boyunca yakmaya başlıyor. beş dakikaya o ağrı gidiyor. Bunu sadece birkaç sefer kullanışta o ağrı temelli gidiyor, bir daha gelmiyor.
Ha, evet yanıyor.
Kireçlenmeyi, sıvı kaybını bitirir. Hepsi bu. Evet, ağrısı olana deneyelim, ispatlayalım. İspatladıktan sonra da satışımızı rahat rahat yapalım.
Kiloyla mı satıyorsun, gramına mı satıyorsun?
Evet, gramla amcam.
Tamam. Kaçı kaç?
Gramı beş lira. Böyle parçalarını bölüp veriyorum. Abicim bir beş dakika müsaade.
ayrılma abi. Devam ediyoruz röportaja.
Evet, buyurun.
Evet, şimdi birazdan biz de ondan alacağız inşallah.
İnşallah ağrı geçerse.
Çok güzel.
Evet, şöyle.
Bakacağız.
Kıymetli takipçilerimiz, işte ilçemizde Çınaraltı'nda böyle bir ilaçla karşı karşıyayız. Arkadaş anlattı. Tatbikini Selim Şahin de yaptı.
Evet.
Şu anda birazdan beş dakika
Deniyoruz. beş dakika duracakmışız efendim.
Yakmaya başladı mı?
bekleyeceğiz.
Evet, şu an böyle bir şey, şişmeler var. Daha henüz başlamadı.
Tamam. E, bu yakma yakı yakısı gibi değil. Yüzlerce iğne batıyor çıkıyor gibi yapar. Kan gelmeyen yere kan getirir, can getirir, normalleştirir. Normalleştirdiğinden doğru dolayı giden ağrı geri gelmez. Böyle şahane, böyle güzel bir.
Siz buraya sık sık geliyor musunuz?
Ee, burada bir çorapçı arkadaşımız var.
Evet.
Buraya sık sık gelen. Benim bir veya ikinci defa gelişim. Onun vesilesiyle ben de geldim.
Kayseri'de mi yaşıyorsunuz?
Sivaslıyım, Ankara'da yaşıyorum.
Sivaslısınız, Ankara'nın neresinden?
Dikmen'de.
Dikmen'desiniz.
Evet.
Tamam.
Maşallah.
Kardeşimiz böyle kendisini ifade etti. Biz şimdi birazdan alacağız. Tekrar buraya geleceğinizi söylüyorsunuz. Geleceksiniz. O zaman bir kez daha biz bunu sayfamızdan paylaşacağız. Size kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim misafirperverliğinizden.
Videomuzu bir kapatmadan önce Özvatan T V olarak bir başka görselde buluşmak üzere, esen kalın.
Ben de misafirperverliğinden dolayı bu sayfanın sahibine, abimize teşekkür ederim.
Özvatan T V, Alaaddin Atay.
Evet, teşekkür ederim.